Büyükşehir Belediye'mizin e, ilçelerimizde daha önceden programlamış olduğu Ramazan boyunca iftar programları Afşin'deki iftar programına katıldık. E, gördüğünüz gibi Ramazan ayı rahmet ayı diyoruz, bereket ayı, mağfiret ayı diyoruz. Bu bereketi buradaki programda da hep beraber yaşamış olduk. Rabbimize şükürler olsun. Böyle huzurlu, mutlu bir şekilde bir program yaşadık. Ee, çok mutlu olduk. Vatandaşlarımızla, Afşin'de hemşerilerimize bir arada olmaktan böyle aile ortamında bir e, iftar yaşadık. Ben bütün Afşinli hemşerilerimize, küçük çocuğundan büyüğüne kadar, hanımlara kadar hepsi buraya gelmişlerdi. Bize çok güzel bir aile ortamında iftar programı yaşattılar. Ben kendilerine özellikle hasreten teşekkür etmek istiyorum. İnşallah bizleri Rabbim nice daha güzel, daha huzurlu, daha bereketli nice Ramazanlarda buluşturmayı nasip etsin diyorum. Bütün hemşerilerimize sizlerin vasıtasıyla selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Teşekkür ediyorum.